Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden TikTok şakaları, gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen ilk şakamla başlamak istiyorum. Abim yanıma gelecek. İlk defa bu videoya açılış yapıyormuş gibi yapacağız ve abimi şakalayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen şakamıza geçelim. Hazır mısın?
Hazırım, tamam.
Tamam, başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ya niye ellerini öyle yapıyorsun ya?
E hep başta yaptığım gibi.
Hayır ya, istemiyorum ellerini öyle yapma. Bak arkana koy.
Nasıl yapacağım başka?
Arkana çok rahatsız edici oluyor ellerini öyle. Alkış falan. Ya beni kopyalamaya falan mı çalışıyorsun?
Ya niye sen ne saçmalıyorsun ya?
Aynısını ben de yapıyorum. Ben aynısını yapmaya çalışıyorsun.
Ya her zamanki girişimizi yapıyorum.
Ya tamam, ellerini arkaya koy, ondan sonra bir daha yapalım. Ellerini arkada kalsın lütfen yani.
Tam kalsın.
Biraz da dik dur şöyle. Tamam.
Tam duruyorum işte ya, Allah Allah.
Başlıyoruz.
Tamam. Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Niye söylüyorsun ya?
Ne yapacağım, söylemeyeceğim mi?
Ya niye anlamıyorum, ben başlangıcı yapıyorum her zaman.
Hep başında söylüyorum ya.
Hayır ya, sessiz kalman gerekiyor senin burada.
Tamam Yağmur, böyle duracağım böyle. Sap gibi duracağım böyle.
Ya gülümse bir de.
Gülümseyeceğim tamam.
Gülümse de somurtursan bak abi gidebilirsin yani.
Tamam başlarken gülümseyeceğim hadi.
Bak bu son kez yapıyorum. Tam sabrım geldi burama kadar.
Tamam hadi.
üç, iki. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler mi? Kafanı sallama. Kafanı sallama ya, çok rahatsız edici oluyor ya.
Yağmur yeter. Vallahi yeter. Ben artık bıktım.
Kafasını sallıyor.
Ha kendi çek o zaman. Ben gidiyor durmuyorum burada.
Nereye gidiyorsun?
Yeter ya. Sen videonla mı uğraşacaksın? Bu ne öyle kafanı sallama böyle kafanı sallama.
Arkadaşlar inandı, çok başarılıydı gerçekten. Hemen diğer şakamıza geçelim. İkinci şakamız için arkadaşlar havuz başına geldim. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir şaka fikri çıkar dedim bu havuzdan. Gördüğünüz gibi elimde bandanam var arkadaşlar. Bu bandanamı havuzun içine bilerek bırakacağım ve abimi çağıracağım. Abi bandanam düştü, onu gelip alır mısın diyeceğim. Havuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki iki buçuk metre, yani oraya abim düşerse oradan çıkma ihtimali yok. Ama oraya düşerse oradan çıkma ihtimali yok dedim. Neden çıkma ihtimali yok? Çünkü kafasına kafasına arkadaşlar hortumla yağmur yağdıracağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada hemen gizli kameralarımızı kuralım ve şakamıza başlayalım. Abi. Abi baksana ya, gel. Havuz başındayım.
Ne oldu Yağmur?
Bandanam düştü, alır mısın şunu? Gel çabuk gel.
Ne bandanan düşürdü? Havuza niye nasıl düşürdün? Nerede?
Şurada şurada girsene Allah aşkına. Gir şuradan, gir şuradan. Gir şuradan.
Ya, ya, ya bir şeyin bandanan mı kaldı ya?
Gir şuradan hadi gir. Onu al ver ya. Gerçekten ben inersem bir daha zor çıkarım çünkü. Arkadaşlar şakamız var.
Nasıl düşürdün bandanayı ben anlamıyorum ki.
Bak bak şurada. Şurada bak. Bak görüyor musun? Mavi ya. Aynen o abi. Aynen abi o.
Ne yapıyorsun Yağmur? Ay, Yağmur yapma!
Hayır kaçamazsın.
Yağmur yapma! Yağmur yapma! Yağmur yapma bak.
Kaçamazsın.
Yağmur! Yağmur!
Hayır kaçma.
Yağmur ıslanıyor yapma!
Kaçma, kaçamazsın. Kaçma.
Bak seni
Hortumum yetmiyor.
Yok.
Arkadaşlar hortumum yetmiyor. Tutturamadık, havuzun içine düştü.
Yağmur!
Hayır. Çok zor arkadaşlar.
Yağmur çek şuradan!
Hayır çıkma ya.
Yağmur!
Çıkamazsın ya. Hayır hayır.
Yağmur!
Hayır hayır.
Aa!
Aa, geldim. Aa, havuzun Arkadaşlar çok zorlu bir şaka oldu. Havuzun içine düşüreceğim şimdi bunu. Ama gerçekten çok güzel ıslattığımı düşünüyorum. Ben çok eğlendim. Hemen sıradaki şakamıza geçelim.
Arkadaşlar Yağmur şu an salonda oturuyor. Yaptığı şakalardan artık bana gına geldi, tamam mı? Bu yüzden ondan öcünü almaya karar verdim. Şimdi gideceğim mutfağa. Bu kapşonluğum var bir tane, onu ters giyeceğim. Buzdolabına bakıyormuş gibi yapacağım. Yağmur geldiğinde onu çok feci korkutacağım. Çok heyecanlıyım. Hemen gidelim arkadaşlar. Kapşonluğumu giydim. Tamam mı? Yağmur salonda oturuyor. Şimdi buzdolabını açacağım ve bekleyeceğim. Buzdolabı ses çıkarmaya başlayınca Yağmur gelir büyük ihtimal. Hadi bakalım neler olacak.
A few moments later.
Anne. Ya dolap açık kalmış, buzdolabı. Kapatsanız onu. Ne yapıyorsun ya? Abi. Ya ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Ya nefret ediyorum senden ya. Nefret ediyorum.
Nasıl, nasıl korkuttum seni ama.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya neyi nefret ediyorsun? Hep sen mi şaka yapacaksın yavrum? Bu sefer de ben yaparım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Dur, bunu kapatayım.
Yeter ya. Ağzım birbirinin ağzına geldi.
Nasıl,
Yeter ya. Çık çık git.
<laughs> nasıl korkuttum ama?
Çık git. Çık git.
Nasıl korkuttum?
Çık git.
Bak oraya bak, oraya bak, oraya bak. <laughs>
Ya çek, kapatın şu kameraları ya. Bana kimse şaka yapmıyordu önceden ya. Çıldırmış çocuk yani, şaka şaka nereye kadar? Ben altta kalır mıyım? Tabii ki de kalmam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde iki tane yumurta var. Bunlardan bir tanesi pişmiş, diğeri de çiğ yumurta arkadaşlar. Gideceğim, pişmiş ilk önce bir tane patlatacağım. E diğerini de pişmiş sanacak abim. O yüzden çok güzel yumurta yiyecek. Gerçekten çok heyecanlıyım. Nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum. Hemen arka balkona gidelim çünkü abim arka balkonda. Abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ee, ben de iyiyim. TikTok için, TikTok için video çekiyorum.
Niye çekiyorsun? Ya ne TikTok işi videosu Yağmur ya?
Gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi sana şaka göstereceğim. İlk önce şuraya koyayım.
Ne? Evet.
Şimdi bu gördüğün yumurta var ya bir tane.
Evet var.
Bu gördüğün yumurta abi sihirli bir yumurta.
Ya ne, ne, ya saçmalama, ne sihirli ya.
Yumurta yemek ister misin?
İstemem.
Hayır, yiyeceksin. Evet de.
Evet.
Bak gerçekten çok güzel bir sihir numarası. Hazır mısın abi?
Tamam, evet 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 hazırım.
Hazır mısın? Tamam bak şimdi.
Hazırım evet. Evet.
Hokus pokus.
Bak ne yapıyorsun Yağmur?
<laughs>
Ya haşlanmış yumurta bu.
Şaka.
Ya ne şakası, böyle şaka mı olur be? Haşlanmış yumurta atıyorsun.
Bence gayet güzeldi değil mi sihir numaram?
Hayır işte komik.
Ama daha henüz bitmedi. Bekle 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 dur. Bir saniye bir saniye dur.
Bekliyorum, ne var? Evet.
Bir tane daha yumurtam var.
Ee.
Bunu nasıl haşladığımı senin üstünde göstereceğim. Bu da sihirli yumurta.
Yağmur neyi üstüne gösteriyor? Haşlanmış yumurta o da ya.
Hazır mısın abi?
Evet hazırım.
Hayır ama bak bu daha sihirli hatta. Hazır mısın?
Ne atacaksın, tutmaya mı çalışacağım?
Hayır, atacağım tutmaya çalışacağım değil. Bir saniye, hazır mısın?
Ne? Hazırım evet.
Atıyorum abi.
At.
Üçe kadar say.
Ya atma, niye atıyorsun?
Üçe kadar say.
Hayır saymayacağım Yağmur.
Sihirli yumurta bu, bir şey olmayacak hadi.
Ya yumurta falan atma. Hayır Yağmur, haşlanmış yumurta atıyorsun.
Hadi. Hadi.
Hayır. Yağmur. Yağmur seni var ya, öldüreceğim. Öldüreceğim kendimi. Arkadaşlar bu iş artık TikTok şaka savaşlarına döndü. Yani böyle Yağmur yapıyor, ben yapıyorum. Onu ama bu sefer çok fena şakalayacağım. Bir bardak suyum var elimde, arkasına geçeceğim. Bir güzel böyle ıslatacağım ve hapşıracağım. O da artık ne yapacak bilmiyorum. Balgam attım zannedecek. Çok fena şeyler olacak. Hemen gidelim.
Evet arkadaşlar tamam. Kameramı kurdum. Suyum da elimde. Şimdi Yağmur birazdan gelir oturur buralarda. Ben de şakama başlarım. Hadi gidelim.
A few moments later.
Ay!
Ya ne yaptın ya? Bu ne abi, bu ne?
<laughs>
Balgam mı attın, ne yaptın?
Çok kötü, çok kötü hapşırdım Yağmur böyle bir anda hapşırdım yani hiç şey olmadı yani.
Hapşırdın mı? Ya iğrençsin ya, iğrençsin ya anne ya, ne yapıyorsun ya?
Vallahi gerçekten öf, vallahi.
Bu nasıl hapşırma ya?
Su iç, tam su içiyordum böyle gerçekten böyle böyle hapşırınca gerçekten çok kötü.
Ya bu nasıl hapşırma? Üstüne tükürdün tükürdün.
Tut, tutamadım, tutamadım, tutamadım ne?
Ya sana ağzını kapatmayı kimse öğretmedi mi? Ya öğretmedi mi sana ağzını?
Ya tutamadım diyorum, ne yapayım yani?
Ya git Allah aşkına ya anne ya anne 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 üstüme hapşırıyor bu ya.
Tutamadım. Sen bir silsin, annene söyle arkanı silsin. Silsin arkanı, söyle annene. Arkadaşlar çok iyi oldu.
Arkadaşlar abim şu an duş aldı gitti, arabayı yıkıyor şimdi de. Benden de bir kova su istedi ama ben normal bir şekilde bir kova su verir miyim? Tabii ki de vermem arkadaşlar. Terastan kafasına dökmeye karar verdim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Biraz da sessiz konuşayım. Gerçi aşağı o kadar ses gideceğini düşünmüyorum ama şöyle gördüğünüz gibi bir kova suyum var arkadaşlar. Gelin sessiz olun. Üçten geriye sayıyoruz. Hazır mısınız? Üç, iki, bir.
Oh! Oh! Ya!
Yukarıdayım.
Ya Yağmur, ne yapıyorsun? Sırılsıklam.
Ne yapalım, ne yapalım?
Ya, ya!
Ay atmaya çalışma, ne yapıyor ya?
Pislik ya!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şakalarla dolu bir günün sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz susar mısın?
Yağmur gel buraya!
Kapanış yapıyorum.
Ya gel buraya, gel, öldüreceğim seni, gel.
Videoya like atmayı unutmayın ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.